Değerli izleyenler, zeytinlikleri sanayiye açmayı öngören düzenleme Bursa gündemindeki yerini koruyor. Gemlik İskele Meydanı'nda bir araya gelen çiftçiler düzenlemenin geri çekilmesini istedi. Aynı meydanda ilçenin taşınması için verimsiz zeytinliklerin imara açılmasını isteyenler de vardı.
Hiçbir artık maddesi olmayan böyle bir ağacı yok etmek, insanlığı yok etmek demektir.
Zeytin Koruma Yasası'nda değişiklik öngören tasarıya tepkiler sürüyor.
Tasarıyla yerleşim alanları içinde kalan sanayi sitelerinin bölgelerinin taşınması veya yeni sanayi alanlarında yer tahsislerinde kamuya ait hazine arazilerinin, kıyıların, meraların ve zeytinlik sahalarının kamu yararı desteğiyle kullanılmasının önü açılacaktır.
Ziraat Mühendisleri Odası Bursa Şubesi, Gemlik Ziraat Odası ve zeytin üreticileri zeytinliklerin sanayiye açılmasını öngören düzenlemeye karşı Gemlik İskele Meydanı'ndaydı.
Meclisten çıkarmak istediği yasa teklifi kanunlaşırsa korkarım zeytinlik olan tüm sahiller turizme, yapılaşmaya, sanayi kuruluşlarına açılacak ve gelecekte zeytin ve zeytinyağı ithal eden ülke haline geleceğiz.
Yok edilecek sahaların iki katı kadar alanda zeytinlik sahası tesis etme zorunluluğu getireceği sözü de göz boyamak ve ortaya çıkan tepkileri azaltmak amaçlıdır.
Ziraat odaları ve çiftçilerin açıklama yaptığı alana gelen AK Parti Gemlik ve Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Emir Kantur ve beraberindeki grupsa düzenlemeye destek istedi.
Kuzey imar planlarıyla Gemlik'in sağlam bölgelere taşınmasını istiyoruz. Ama bürokratların masa başında oturarak "Aa, burada zeytin ağacı varmış. Sanki Hindistan'daki kutsal inek bunlar." Yani hiçbir zeytin ağacı bir insan hayatından önemli değildir.
Buralar çok kıraç yerlerdir. Verim çok düşük.
Arsa tapularımızı alamıyoruz. Zeytinlik vasfından arsa vasfına dönecek o tapuları alamıyoruz. Yani o olmayınca da inşaat yaptıramıyoruz.